Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte labirent oyunu yapacağız. Bunun için malzemelerimiz aslında çok basit, çok az malzeme ihtiyacımız var. Ee, pişirme kağıdı, kurşun kalem, tahta kalemi, bir de bir miktar su. Öncelikle pişirme kağıdımıza labirentimizi çiziyoruz. Burada istediğiniz kadar zor olacak ya da istediğiniz kadar kolay olacak şekilde bir labirent çizebilirsiniz. Evet, labirentimiz hazır. Birazcık su kullanacağız ama bunun birazcık renkli olarak gözükmesini istediğim için içerisine boya karıştıracağım. Tabii siz şu an boyayı göremiyorsunuz. Sürpriz. Ee, aldığım boyanın birazcık koyu renkli olmasını istiyorum. O yüzden maviyi kullanacağım. Daha sonra kalemimizin tersini alıyoruz. Ve bu suyu bitiş noktasına götürmeye çalışıyoruz. Bu sizlerin el ve göz koordinasyonunuzu geliştirecek bir aktivite. Hatta aynı labirentten iki tane yapabilirsiniz ve en hızlı sonuca giden kişi kazanır. Ve tadam, biz bitişe geldik. Yaparken çok eğleneceğinize eminim ve birazcık da beyninizin yanacağına eminim. Umarım e, bu aktiviteyi benimle yapmak istersiniz çocuklar. <laughs> Ben e, sizi yine burada bekliyor olacağım. Kendinize çok ama çok cici bakın. Hoşça kalın.